Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Gazları anlatmaya devam ediyoruz. 5. videomuzdayız. Ne yapacağız bu videomuzda? Gaz ünitesinin içerisinde en çok duyduğun terimden bir tanesini anlatacağız. İdeal gaz ve ideal gaz denklemi dediğimiz hemen hemen bütün kapıları açan denklemden bahsedeceğiz. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Neymiş ideal gaz tanımını beraber okuyalım sevgili gençler. İdeal gaz, gaz yasalarına uyan, yani bundan önce anlattığımız Boyle kanunu, Charles yasası, Gay-Lussac yasası, Avogadro hipotezi dediğimiz yasalara uyan tanecikler arası etkileşimlerin ve öz hacmin ihmal edildiği gazlara biz ideal gazlar diyoruz. Peki tanecikler arası etkileşimden kastettiği şey nedir? Arkadaşlar fizikte görüyorsunuzdur. İki kütle varsa bu iki kütle arasında muhakkak ama muhakkak aradaki mesafe ne olursa olsun belirli bir etkileşim, belirli bir çekim kuvveti veya itme kuvveti söz konusudur arkadaşlar. Şimdi gaz taneciklerinde de tanecikler arası boşluk katı ve sıvılara göre maksimumdur, doğru. Ama ne kadar uzakta olursa olsun sonuçta o iki tanecik arasında etkileşim vardır ki biz bu etkileşimin olduğu gazlara gerçek gaz diyeceğiz. Ama burada bahsedilen gaz ideal gaz, yani o etkileşimleri ihmal ediyoruz. Tanecikleri birbirinden bağımsız olarak hareket ettiğini düşünüyoruz arkadaşlar. İşte bu gazlara biz ideal gaz diyoruz. Bu birinci özelliğiydi. İkinci özellik neymiş? Öz hacimlerinin bulunduğu kabın hacmi yanında ihmal edildi. Şimdi düşünün, bulunduğunuz odada, bu videoyu da izlediğiniz ortamda hava var, doğru mu arkadaşlar? Ve bu hava bulunduğu odanın içerisinde homojen dağılıyor. Biz bunu gazların ilk videosunda söylemiştik. Gazlar bulundukları kabın şeklini alır, hacmini doldururlar. Homojen dağıldılar. Her bölmeye yayıldılar, doğru mu? İşte o odanın içerisindeki bütün havayı alın, sıkıştırın, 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 sıkıştırın. Aralarında hiç boşluk kalmayacak kadar sıkıştırdığınızda en fazla avucunuzun içi kadar bir hacim kaplayacaktır. Şimdi bu hacmi işte biz öz hacim diyoruz. Ama bu hacmi siz bütün odanın hacmi yanında ihmal edebilecek kadar küçük olduğu için işte bu hacmi de ihmal ediyoruz. İki şeyi ihmal ediyoruz. Bir, aradaki etkileşimi, iki, öz hacmi. İşte bu ihmallere uyan ve gaz kanunlarına uyan gazlara biz ideal gazlar diyoruz. İyi de bir gazın ideal gaz olabilmesi için, daha doğrusu idealliğe yaklaşabilmesi için ne olması lazım? Hangi özelliklere sahip olması lazım? En temel üç tane temel özelliğimiz var. Bir, gazın basıncı düşük olacak. Niye? Çünkü gaz basıncı düşük olması için tanecikler arası mesafenin ne olması lazım arkadaşlar? Büyük olması lazım. Doğru mu? Birim hacimdeki gaz tanecik sayısı az olacak. Gaz basıncı düşük olacak bir. İki, sıcaklık da düşük olacak. Doğru. Sıcaklık da yüksek olacak, özür diliyorum. Sıcaklık yüksek olursa hocam iyi de sıcaklığı yükselttiğimiz zaman basınç artar.
O anlamda değil. Sıcaklığı arttırdığında gaz genleşmez mi arkadaşlar? Sabit basınçta düşünün. Gaz genleştikçe tanecikler arası mesafe ne yapar? Artar. Tanecikler arası mesafe arttığı için de etkileşim en aza iner. Minimuma iner ki bizim bunu ihmal etme olasılığımız daha da artar. O zaman iki tane özellik, iki temel özellik. Bir, basıncı düşük olacak. İki, sıcaklığı yüksek olacak. Üçüncü özellik ise gazın eması yani molekül kütlesinin düşük olması lazım. Neden hocam? Çünkü biz biraz önce dedik ya hani fizikte de gördünüz dedik ya, madde varsa bunun bir kütlesi vardır ve bu iki kütle arasındaki etkileşim muhakkak ama muhakkak vardır. Ha, o zaman sen bu kütleyi azaltırsan tanecikler arası etkileşimi ne yapacaksın? Azaltacaksın. Ha, o zaman şu sonuca varabiliriz. Bu üç temel etkiden de genelleştirecek olursak tanecikleri birbirinden uzaklaştıran ve tanecikler arası etkileşimi azaltan etkiler gazı daha da ideal yapacaktır sevgili gençler. Devam edelim şimdi. Gazlar yüksek sıcaklık ve düşük basınçta idealliğe yaklaşır. Aynı koşullarda yani aynı basınç ve sıcaklıkta eması küçük olan gazlar genelde daha idealdir arkadaşlar. Çünkü London kuvvetleri daha düşüktür. Hatırlayın 9. sınıfta kimyasal türler arası etkileşimlerden görmüştük. Doğada ama ideal gaz yoktur. Ne kadar tanecikler arası mesafeyi açarsan aç, uzaklaştırırsan uzaklaştır, muhakkak bir etkileşim vardır. Bu çok çok az da olsa etkileşim vardır. Doğada ne vardır arkadaşlar? Gerçek gazlar vardır ama idealliğe yakın olan gerçek gazlar vardır. İdeal gaz tanımı bir varsayımdır demişiz. Ve aşağıya olayın mantığını anlatmışız arkadaşlar. Olayın mantığında da biraz önce bahsettiğimiz şeylerden bahsettik aslında. Sabit basınçta gazın sıcaklığı artırılır veya sabit sıcaklıkta gaz basıncı azaltılır ise bak sabit sıcaklıkta, sabit basınçta gazın sıcaklığını arttırdığını düşünelim. Yani pistonlu kapta gazın sıcaklığını artırıyorum. Sıcaklık arttıkça o piston yukarı çıkacak mı? Çıktı. Gaz tanecikleri arası boşluk ne yaptı? Arttı. Biz zaten bunu istiyoruz ideal olması için, daha ideal oldu. Ya da sabit sıcaklıkta, sıcaklık sabit, basıncı düşürüyorum. Mesela pistonlu kapta bu sefer de pistonu tuttum. Yukarı doğru çektiğimi düşün. Yani hacmi arttırıyorum. Yine gaz tanecikleri arası boşluğu arttırmış olurum. Gaz tanecikleri arası boşluk arttığı için ideallik artar arkadaşlar. Gaz hacmi artar demişiz. Daha sonra tanecikler arası boşluk artar. Tanecikler arası boşluk arttığı için etkileşim azalır ve sıfıra yaklaşır. Dolayısıyla da gazlar daha ideal olacaktır gençler. Hemen aşağıdaki tabloda bir tane örnek vermişiz gençler. Yukarıdaki tablodaki gazları verilen koşullara göre en idealden başlayarak sıralayınız demiş. Gençler ilk 3 tanesini sıralayalım önce. İlk 3 tanesinde hepsinin gaz cinsi aynı. Basınçlara bakıyorum 1 atm, 1 atm, 2 atm. Sıcaklıklara bakıyorum 0 santigrat derece, 100 santigrat derece ve 0 santigrat derece. Şartımız neydi?
Basınç düşük olacak, sıcaklığımız yüksek olacak. Peki basınç düşük olan 1 ve 2'nin basıncı 3'ten daha küçük. O zaman 1 ve 2 3'e göre daha ideal diyebiliriz. Sıcaklıklara baktım. 1 ve 2'de ise sıcaklığı büyük olan 2. Dolayısıyla burada en ideal olan 3 arasında 2. Sonra kim gelecek arkadaşlar? 1. Sonra kim gelecek? 3. Şimdi 4. ve 5.'ye bakıyorum. 4. ve 5.'ye baktığım zaman 2 ATM, 2 ATM, CH4, CH4. Peki <coughs> bir kere CH4 MA'sı daha büyük bir gaz olduğu için London kuvvetleri daha yüksektir. Dolayısıyla MA arttıkça, London kuvvetleri arttıkça gaz ideallikten uzaklaşır. Yani helyum gazları bir kere CH4 gazlarından daha ideal olacaktır bu koşullara göre. CH4'leri kendi içerisinde kıyasladığım zaman basınçlar aynı. Ama sıcaklıklara bakıyorum. Birisi 0 santigrat derece, birisi 100 Kelvin. Hocam yüksek sıcaklık olduğu için beşincisi daha büyüktür demeyin sakın. Çünkü birisi Celsius derece, birisi Kelvin derece. O zaman her ikisini de Kelvin'e dönüştürüyorum. 0 santigrat derece kaç Kelvin'dir? 273 Kelvin. Dolayısıyla da dördüncünün sıcaklığı daha yüksek olduğu için dördüncü daha idealdir arkadaşlar. En idealden uzak olan kim oldu? Beşinci oldu. Doğru cevabımız yani sıralamamız ne oldu? 2 büyüktür, 1 büyüktür, 3 büyüktür, 4 büyüktür, 5'tir. Devam. Şimdi <clears throat> buradan bir ideal gaz denklemi çıkaracağız birazdan beraber arkadaşlar. Ama ideal gaz denklemi çıkarmadan önce şimdiye kadar gördüğümüz özellikler nelerdi? Gaz kanunları nelerdi? Boyle yasası dedik, PV ilişkisi ters orantılıydı. Charles yasası VT ilişkisi doğru orantılı. Daha sonra Gay-Lussac yasası PT yani basınç sıcaklık doğru orantılı. Son olarak bir de Avogadro hipotezi görmüştük ki orada da mol sayısıyla hacmi ilişkilendirmiştik. O da doğru orantılıydı. İşte bu gaz kanunlara uyan gazlara biz ideal gaz demiştik ya. İki farklı durum için bakın. Boyle yasası, Charles yasası, Gay-Lussac yasası ve Avogadro yasasının birleştirilmesiyle aşağıdaki denklemler elde edilir. Şu birinci durumda, şuna ikinci durumda arkadaşlar. Tamam. Burada oradaki gördüğümüz kanunları birleştirmiş olduk. Birinci durum ve ikinci durumu birbirine eşitlersek buna biz ne diyoruz? Genelleştirilmiş gaz denklemi ya da genel gaz denklemi diyoruz. Peki bu ikisi birbirine eşitse demek ki bu sabit bir sayıya eşit. Ona da biz ne diyeceğiz arkadaşlar? R dediğimiz sabit sayı yani uluslararası gaz sabiti diyeceğiz gençler. Bu denklemde görüldüğü gibi ideal bir gaz için PV bölü RT değeri bir sabite eşittir. Bu sabite ideal gaz sabit denir ve R harfiyle gösterilir. R'nin birim şeyinde değerine gelecek olursak arkadaşlar bakın. R'nin değerinde hemen alttaki ikinci satırda vermişiz. 22.4 bölü 273 ya da 0.082.
Bu değerleri bilmek zorundasınız. Hiçbir soruda size verilmeyecektir. Eğer hesaplama yaptıracaksa mecburen bilmek zorundasınız. Ona göre de denkleme koyup uygulamaya geçmeniz lazım arkadaşlar. Peki madem öyleyse, yani PV bölü NT eşittir R ise buradan PV çarpı P çarpı V eşittir N çarpı R çarpı T denklemi dediğimiz ve aşağıda büyük harflerle gösterdiğimiz yazdığımız ideal gaz denklemini elde etmiş olursunuz sevgili çocuklarım. Peki buradaki ifadeleri tek tek bir hatırlayalım. P dediğimiz neydi? Basınç. Birinci videoda bunları anlatmıştık. Basınç ve birim ne olarak kullanacağız? ATM. V dediğimi hacim, birim ne? Litre. N mol, neyin mol sayısı? Artık hangi gaz soruluyorsa sana o gazın mol sayısı. R sabit ve sabitin değerini mecburen bilmek zorundasınız dediğim gibi. Ya bu değer ya da bu değer. Hocam hangisini ne zaman kullanacağız? Soruya göre değişecek. Sorularda göreceksiniz gençler. Soruya göre değişecek ama genel anlamda şunu söyleyebiliriz. 0 santigrat derece, 273 santigrat derece gibi sıcaklıklar verilirse bu değeri, yani 22.4 bölü 273. Eğer sıcaklığımız 27 santigrat derece, 127 santigrat derece gibi değerler verilirse 0.082'yi kullanacağız. Peki param varsa ne rahat denklemi, yani ideal gaz denklemi. Şimdi bu ideal gaz denklemi ile ilgili iki tane örneğimiz var. Bunlar sayısal örnekler. Şimdi bu denklemle ilgili hem sayısal örnekler çıkabilir karşınıza hem de yorum soruları çıkabilir. Özellikle yorum sorularında işte göreceksiniz arkadaşlar, oran orantı yöntemiyle hepsini bu denklemden çözebileceğiz gençler. Soru 1. 0 santigrat derecede 5.6 litrelik kaba konulan 4 gram H2 gazının basıncı kaç ATM'dir? Burada şeyleri silmeyi unutmuşuz sevgili gençler. Mol sayısını hesaplamışız, sonra PVNRT denklemindeki R değerini de yazmışız. Hemen burada diğerine koyalım bakın. Helyumun önce mol sayısını buluyorum. N helyum eşittir 4 bölü 2'den kaç mol çıkar gençler? 2 mol çıktı. Peki şimdi bak mol sayısını hesapladık. Adam sıcaklığı vermiş, hacmi vermiş. Geriye kalan bize ne arkadaşlar? PVNRT denkleminde basıncı bulmak. Peki yazalım beraber. Basıncımız P olsun. Hacimimiz 5.6. Tamam. Basınç 5.6 eşittir mol sayımız kaç? 2 çarpı 22.4 bölü 273 çarpı sıcaklığa gelince birim ne olarak kullanacağız arkadaşlar? Kelvin cinsinden kullanacağız. Peki buraya ne yazacağım? 0 santigrat derece kaç Kelvin? 273 ekliyordum. Çarpı 273. Peki 273'ler gitti. 5.6 ile şuradaki 22.4 sadeleşir arkadaşlar. Burası 4 gelir. P eşittir buradan. 2 çarpı 4'ten kaç ATM geldi? 8 ATM geldi. Devam. Alttaki soruya geçince, alttaki soruda 27 santigrat derecede 4.1 litrelik kaba konulan 22 gram XO2 gazının basıncı 228 santimetre civa ise X atomunun mol kütlesi nedir diye sormuş. Peki gençler, Bakın şöyle yapsak, ben bu XO2'nin molünün ne olduğunu bulsam, tamam, kaç mol olduğunu bulsam, sonra da bunun 1 molünün kütlesini bulsam, 1 molünden de 2 tane oksijeni çıkarsam geriye ne kalacaktır arkadaşlar? X kalacaktır. Doğru mu? X'i bulmuş olur. O zaman PVNRT'den önce molü hesaplıyorum. Basınç 228 ama neye çevireceğim? Getirip buraya 228 yazmıyorum. PVNRT'de neydi arkadaşlar basıncın birimi? ATM'ydi. O zaman ATM'ye çeviriyorum. 228 bölü 76. Hocam niye 76'ya böldük? Çünkü 1 ATM kaç santimetre civaydı? 76 santimetre civaydı. O da eşittir. Ne yapar arkadaşlar? 3 ATM geldi. Peki şimdi basıncı hesapladık. Getirip yerine koyuyoruz denklemde. 3 ATM çarpı hacim 4.1 eşittir. Mol sayısına N dedik çarpı 0.082. Bak sıcaklık kaç? 27 santigrat derece. 27 santigrat derece olunca 0.082'yi kullan. Çarpı 27 santigrat derece kaç Kelvin yapar? 300 Kelvin. 273 ekledik. Peki şöyle yapsak bak. Şurada 100 var ya, şu 2 0 atsak şurayı 8.2 yapsam olur mu? Olur. Niye? Çünkü 4.1 ile sadeleşecek. Şurasıyla şurası gitti. Burası kaç geldi? 2. Buradaki 3 ile buradaki 3 gitti. Buradan n eşittir kaç geldi gençler? 0.5 mol. Burada bir 2 var. 1 bölü 2 gelir. 0.5 mol yapar. Peki bu durumda 0.5 mol gaz, 0.5 mol gaz 22 gramsa 1 molüne A dersem A eşittir kaç gram geldi gençler? 44 gram geldi. Peki XO2'nin 1 molü 44 grammış. Yani X artı oksijen 16 olduğu için 32 eşittir 44'ten X'in mol kütlesi kaç geldi gençler? 12 gram geldi. Yani 1 mol X 12 grammış diyoruz. Devam ediyoruz. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Devam edelim. Burada bir denklem daha çıkarıyoruz bakın. Şimdi PVNRT denklemini nasıl kullanacağımızı gördük. Biraz sonra da mantığı anlama testlerinde pekiştireceğiz arkadaşlar. Ama onun öncesinde bir denklem daha çıkarmışız. Şimdi demişiz ki bakın PVNRT denkleminde N yerine M bölü MA yazmışız. Sonra da bak V ile MA'nın yerini değiştirmişim. Değiştirdiğimde P çarpı MA eşittir M bölü V çarpı R çarpı T. Peki M bölü V'yi fizikten de bildiğimiz üzere D değil mi? Dolayısıyla da P çarpı MA eşittir DRT. Pijamalı daha rahat formülü karşınıza çıkacaktır gençler. Yani bir gazın sen basıncını biliyorsan, yoğunluğunu ve sıcaklığını biliyorsan o gazın MA'sını bulabilirsin. Ya da MA'sını biliyorsan yoğunluğunu bulabilirsiniz gençler. Normal koşullar ki ne demek normal koşullar? Normal koşullar demek 0 santigrat derece 1 ATM demektir. Yanına da yazmışız zaten, bak burayı görmedim ben. 0 santigrat derece 1 ATM. Yoğunluğu 1.25 gram bölü litre olan gaz yukarıdakilerden hangileridir? Şimdi bunun iki çözüm yolu var. Birincisi direkt buradan çözersin.
Onda nasıl yaparsın? Basıncı vermiş adam 1 çarpı MA diyorum. Tamam. 1 çarpı MA eşittir. Yoğunluk 1.25 çarpı 22.4 bölü 273 çarpı 273. 0 santigrat 2. Şununla şunu gider. Buradan MA'yı çekecek olursan 1.25 ile 22.4'ü çarparsan 28 gelir. MA'sı 28 olan gazları işaretlersin. Yani CO, N2 ve C2H4 olur. Ama CO2'nin MA'sı 44 çıkacağı için olmaz. Cevap 1, 2 ve 4'tür. Ya da diğer bir yol şu gençler. Şimdi bak şuradaki yoğunluğun birimine baktığım zaman 1.25 gram bölü litre diyor ya. Ne demek bu? Bu vatandaşın 1 litresi 1.25 gram geliyor. Peki ben bundan 1 mol alsam 22.4 litre almış olmuyor muyum? Yani 22.4 litresine x dersem x buradan kaç gram gelir arkadaşlar? 28 gram gelir. Yine 1 molün kütlesini bulmuş olursun. Ona göre işlem yaparsın. Devam. Sıradaki sorumuz neymiş? İdeal pistonlu kapta bir miktar CH4 gazı bulunmaktadır. Bu kaba aynı sıcaklıkta aşağıdaki işlemler ayrı ayrı yapıldığında kaptaki gaz yoğunluğu nasıl değişir diye sormuş. Peki şimdi bir şeyi hatırlamanız lazım. İdeal pistonlu bir tane kap çizdiniz. Bu ideal pistonlu kapta biliyorsunuz ki piston serbestte, içerideki gaz karışımının basıncı değişmez. Şimdi sevgili gençler, içeride ne gazı varmış? CH4 gazı var mı? Tamam. Aşağıdaki işlemleri uygulayacağım. Birinci işlem sıcaklık artırılıyor. Sıcaklık artırılırsa Charles yasasını hatırla. Buradan arkadaşlar sıcaklıkla hacim doğru orantılıydı. Sıcaklık arttığı için piston sağa doğru kayar. Dolayısıyla da hacim artar. Hacim arttığı için yoğunluk azalır. Yani birincide D azaldı. İkinciye geçtim. CH4 gazı ilavesi. Yani CH4'ün mol sayısını ne yapıyorsun? Arttırıyorsun. Mesela burada başlangıçta 1 mol CH4 olsun mu? 1 mol CH4 kaç gram gelir? 16 gram gelir. Başlangıçtaki yoğunluğu da 16 bölü V olsun. Peki 1 mol daha ilave et. 1 mol daha ilave ettiğim zaman ne oldu? 2 mol gaz oldu. Kaç gram oldu? 32 gram. Ama ben oraya gaz ilave ettiğim zaman aynı zamanda hacim de artacak ve hacmi de 2 katına çıkacak. Yani 2V oldu. 32 bölü 2 16 bölü V mi? Ne oldu yoğunluk? Değişmedi. Sabit dedim. Ha, o zaman bak şöyle bir genellemeye gidelim şimdi sizle. Eğer pistonlu bir kapta bir gaz varsa ve o gazın bulunduğu kaba sen dışarıdan gaz ilave ediyorsan, ilave ettiğin gazın eması içeridekiyle aynıysa yoğunluk değişmez. Ama eması büyük olan bir gaz gönderirsen aynı C2H4 gibi yoğunluk artar. Eması küçük olan bir gaz gönderirsen yoğunluk azalır. Bunlardan birisini ispatlayalım. Mesela üçüncüyü ispatlayalım. 1 mol CH4 başlangıçta 16 bölü V idi ya. Peki 1 molde ne ilave ettiğimizi düşünelim? Helyum. 1 mol helyum kaç gram yapar bakın burada?
4 gram. Yani toplam kütle kaç oldu? 20 bölü, peki 1 mol V ise 2 mol 2V, son hacim kaç olacak? 2V. Sadeleştir, 10 bölü V. Başlangıçta neydi? 16 bölü V idi. Son durumda 10 bölü V oldu. Yoğunluk ne yaptı? Azaldı. Tekrarlıyorum. Pistonlu kaplarda içerideki gazın eması ile aynı emalı gaz gönderirsen içeriye yoğunluk değişmez, sabit. Eması küçük olan gaz gönderirsen yoğunluk azalır. Büyük olan gaz gönderirsen yoğunluk artacaktır sevgili çocuklarım. Evet, ideal gazlar ve ideal gazların özellikleri bunlar. Peki şimdiye kadar anlattığımız yeri bir de mantığı anlama testiyle beraber bir pekiştirelim arkadaşlar. Soru 1. Aynı koşullarda bulunan aşağıdaki gazlardan hangisi daha ideal? Aynı koşulsa basınç sıcaklık aynı. Hangisi daha ideal? Eması küçük olan. Eması en küçük olana bakacağım gençler. Eması en küçük olan gaz hangisi? Eması en küçük olan gaz tabii ki burada helyum olduğu için cevap Adana. 2. Farklı kaplarda bulunan X ve Y gazların basınçları eşittir. Bu gazlarla ilgili aşağıdaki ifadelerin hangileri doğrudur? Peki gençler, bunu da her biri için PVNRT yazacağım, tamam mı? Bak PVNRT. Basınçlar eşitmiş. Neler eşitse onları çizin. Artık onlarla işiniz yok. Tamam. Mol sayıları da eşit. Çizdim. R zaten eşit. Çizdim. Geriye ne kaldı? Hacim, sıcaklık. Bu ne demek? Onun ikisinin arasındaki orantılıyı incele demek. Peki sıcaklıkla hacim doğru orantılı değil miydi? Evet. Yani hacmi büyük olanın sıcaklığı büyüktür. Ya da sıcaklığı büyük olanın hacmi büyüktür. Burada Vx büyüktür Vy ise Tx büyüktür Ty ifadesi doğru. 2. Ve aynı şeyi bir daha yapıyorum. Bak PV eşittir nRT'yi yazdım yine. N çarpı R çarpı T. Hacimler aynıymış, çizdim. R'ler aynı çizdim. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Mol sayısı ve sıcaklık kaldı mı? Peki basınçlar da zaten eşitti. Bunu da çizdim. Peki mol sayısı, sıcaklık kaldı. Peki bak şurası sabit olacak ki o zaman sıcaklığı büyük olanın mol sayısı küçük olacak ki çarpımları eşit olsun. Çünkü basınç aynı, hacim aynıysa PV çarpımı aynı olacaktır. PV çarpımı da aynı olması için sıcaklığı yüksek olanın mol sayısı küçük olacak. Ya da mol sayısı büyük olanın sıcaklığı küçük olacak. Ne demiş burada? Tx büyüktür Ty ise hayır, işte tam tersi olacaktı arkadaşlar. Bu ifade yalan. 3. Yine PVRT'yi yazdım. PV eşittir nRT. Basınç sabitli çizdim aynı. R'leri zaten aynı çizdim. Peki üçüncüde bir de sıcaklıklar aynıymış. Çizdim. Mol sayısıyla hacim nasıl orantı? Doğru. Mol sayısı büyük olanın hacmi büyüktür. X'in mol sayısı büyük olduğuna göre X'in hacmi daha büyük olmalı. Ama burada X'in hacmi daha küçük demiş. İkinci ifade, üçüncü ifade yanlış arkadaşlar. Doğru cevap yalnız bir, yani Adana.
Son sorumuza gelince. Üçüncü soruda kapalı bir kapta 3.2 gram CH4 gazının 0 santigrat derecedeki basıncı 38 cm civa olduğuna göre gazın hacmi kaç litredir? Burada direkt ne yapacaksınız? PVNRT denklemini yerine koyup yazacaksınız arkadaşlar. Basınç 38 cm dediği için getirip 38 yazmıyorsun ha. Dikkat, aman diyeyim. Aman diyeyim, bulamazsın. Bunu ne yapacaksın? ATM'ye çevireceksin. O da ne yapar? 0.5 ATM çarpı hacim V eşittir mol. Molü hemen hesaplıyorum. N eşittir 3.2 bölü MA'sı 16 arkadaşlar. MA'sı 16. Fasikülde verilmiştir sizin. 3.2 bölü 16'dan ne yapar? O da 0.2 mol yapar. 0.2 molü getirdim yazdım. Çarpı R'mizin değerini yazıyorduk. 22.4 bölü 273. Sıcaklık 0 olduğu için bunu aldım. Çarpı 273. Şunlar gitti. Sonra burası ne yapar arkadaşlar? V'yi çekecek olursak V eşittir 0.2 bölü 0.5 çarpı 22.4. O da 0.4 çarpı 22.4'ten 8.96 litre çıkacaktır. Devam. Sırada 4. ve 5. sorumuz var. Dördüncü sorumuz ne diyor? İdeal bir gaz için çizilen aşağıdaki grafiklerden hangileri doğrudur? Birinci grafik PV ilişkisiydi. Ters orantılıydı hatırlayacak olursanız. Boyle yasası doğru. İkinci grafik bir kere Celsius'sa, sıcaklık birimi Celsius'sa buradan mı başlıyorduk? Hayır. Eksi 273'ten başlıyorduk. Yanlış. Buraya geldim. PN mol sayısı ne grafiği arkadaşlar? Basınç grafiği. Peki PV NRT'yi yaz. PV eşittir NRT'yi yazdığım zaman adam V ve T sabit demiş. Çizdim. R zaten sabit. Nasıl orantı? Doğru orantılı. Dolayısıyla bu da olur. Doğru cevabımız 1 ve 3'tür. Beşinci soru. 27 santigrat derecede 8.2 litrelik kapta bulunan 10 gram C2H6 gazı için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Peki bu vatandaşın mol sayısını hesaplayabilirsiniz. Şunun MA'sı 30 çıkar. Bu da 1 bölü 3 mol yapar arkadaşlar. 1 bölü 3 moldür. Doğru. C2H6 gazının basıncı 1 atmosferdir. Ne yapacağız arkadaşlar? PVNRT'yi kullanacağız. P çarpı V eşittir nRT. Getirip yerine koyuyorum. Basıncı soruyor zaten bana. P çarpı 8.2 eşittir. Mol sayısı 1 bölü 3 çarpı 22.4 bölü 2 veya burayı ne yapalım arkadaşlar? 0.082 alıyorduk. Bak ben de bir anlık unuttum. 8.2 0.082 çarpı 27 santigrat derece 300 Kelvin oldu mu? Şu 2 0 şurayı 8.2 yaptı. 8.2'ler gitti. 3'ler gitti. Bak şuradaki 3 ile şuradaki 3 gitti. P ne oldu? 1 ATM. Oldu mu? Evet. Sıcaklık 54 santigrat derece yapılırsa basınç 2 ATM olur. Bu ifade işte yanlış. Öğrenci direkt atlayabilir burada. 27 santigrat dereceden 54 santigrat dereceye yani iki katına çıktığını düşünür. Hayır. Biz hesaplamalarda hep ne yapıyorduk çocuklar? Kelvin kullanıyorduk. Burada Kelvin cinsinden iki katına çıkmadığı için bu ifade yanlış.
10 gram daha C2H6 eklenirse bak 10 gram C2H6 başlangıçta kaç atmosfer basınç yapıyordu? 1 atm. Peki sen 10 gram daha ilave edersen 2 atm olacak. 2 atm kaç santimetre civadır? 152. Doğru. 28 gram C3H6 gazı ilave edilirse bak 1 bölü 3 mol müydü bu? 1 bölü 3 mol, 1 bölü 3 mol gaz ne yapıyordu? 1 atm basınç yapıyordu değil mi? Peki 28 gram C3H6 bunun emasını hesaplayacak olursam kaç yapar? 36 6 daha 42 yapar. 28 bölü 42 mol yapar. O da ne yapar arkadaşlar? 2 bölü 3 mol. 2 bölü 3 mol daha ilave edersek son durumda 1 mol oldu mu? 1 bölü 3 molü 1 atm ise 1 molü kaç ATM'dir? X derseniz X buradan kaç ATM'ye gelir? 3 ATM'ye gelir. Dolayısıyla bu ifade de doğru olur. Bize yanlışı sorduğu için cevabımız Ceyhan. Geldik son sorumuza. Son sorumuz 6. sorumuzda ne diyor? 1 atm basınç altında 0 santigrat derecede ideal pistonlu kaba konulan M gram O2 gazı 11.2 litre hacim kapladığına göre M kaçtır? Eğer ben bu gazın mol sayısını bulursam 1 molünün kütlesi aşağıda verildiği için arkadaşlar oradan ne yapabilirim? Neye geçiş yapabilirim? Kütlesine geçiş yapabilirim. O zaman PVNRT'yi kullanıyorum yine. Basınç 1 çarpı hacim 11.2 eşittir. Mol sayısına N diyelim. Çarpı 22.4 bölü 273 çarpı 273 zırt zırt. Şununla şu gitti, burası 2. Buradan N eşittir kaç geldi gençler? 1 bölü 2 yani 0.5 mol. Ve 0.5 molü olduğuna göre O2 olduğu için bak O2 olduğu için bunun eması kaç yapar arkadaşlar? 32. Bu 1 molü. 0.5 molü kaç gram yapacaktır? 16 gram yapacaktır. Yani cevabımız Denizli olacaktır arkadaşlar. Diyoruz ve videomuzu bitiriyoruz. Diğer videomuzda gaz karışımlarından bahsedeceğiz. Orada görüşmek üzere. Hoşçakalın.